Ali Babacan'ın açıklamaları böyleydi değerli izleyenler. Erdoğan'ın bir açıklaması daha var. Bu iktidar faizi arttırmayacak. Tam aksine biz faizi düşürmeye devam edeceğiz şeklinde de bir açıklaması var Cumhurbaşkanı'nın. Birçok yorum da var bununla ilgili. Demek ki biraz daha fakirleşeceğiz. Demek ki kötü günler bitti, artık sırada daha kötü günler var şeklindeki ifadeler özellikle sosyal medyada çok sık kullanılıyor. Bu arada değerli izleyenler, ORC Araştırma Şirketi Haziran 2022 siyasi durum araştırmasını kamuoyuyla paylaştı. Biz de sizlerle paylaşalım. Yapılan anket çalışmasına göre bu pazar genel seçim olması halinde hangi partiye oy verirsiniz sorusuna yanıt aranırken AK Parti'nin oranı %27,2, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oranı %23,87, İyi Parti'nin ise %20,6 olarak çıktı. Öte yandan erken seçim olmasını istiyor musunuz şeklinde bir başka soru daha soruldu katılım gösteren kişilere. Katılanların %67,25'i evet yanıtını verdi. Yani içinde AK Partililerin de olduğu geniş bir kesim erken seçim taleplerini iyice dillendirmeye başladı. ORC Araştırma Şirketi'nin 2022 Haziran siyasi durum araştırmasına göre.